Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizin konusu trigonometrik oranların sıralaması. Trigonometrik fonksiyonları sıralama yaparken birinci yapacağımız işlem verilen trigonometrik oranı dar açı cinsinde ifade etmektir. Bunu nereden yaparız? Eğer açı dar açıysa, yani birinci bölgede açıysa bütün trigonometrik oranları pozitiftir. Ve sıralamada genel olarak pozitif sayılar sıralaması esas alınır. Birinci bölgede sinüs ve tanjant artan fonksiyondur. Yani açı arttıkça açının sinüsü de artar veya açı arttıkça açının tanjantı artar deriz. Bunu alttaki grafikte görüyoruz. Küçük açının sinüsü de küçük olur. Büyük açının sinüsü de büyük olur. Yani açı büyüdükçe sinüsü büyüyor veya açı büyüdükçe tanjantı da büyüyor. Yani bunu neye göre söylüyoruz? Çünkü bir açının sinüsü ve tanjantı y eksenine bağlı olarak ifade edilir. Birinci bölgede kosinüs ve kotanjant azalandır. Yani açı büyüdükçe kosinüs daha küçük değer alır. Bunu da ikinci grafikte görüyoruz. Küçük açının x ekseni üzerindeki iz düşümü daha büyük sayı veriyor. Büyük açının x ekseni üzerindeki iz düşümü daha küçük sayıyı sonuç veriyor. Benzer özellik kotanjant için de geçerlidir. Yani açı büyüdükçe kosinüs ve kotanjant azalır. Üçüncü bir kural olarak kırk beş derece kritik bir açı ölçüsüdür. Neden? kırk beş derecenin tanjantı ve kotanjantı birdir. Yani sınır değer. kırk beş dereceden büyük açılarda tanjant birden büyük, kotanjant birden küçüktür. kırk beş dereceden küçük açılarda tanjant birden küçük, kotanjant birden büyüktür. Ama bu bize neyi sağlar? Mesela sinüs seksen beş mi büyük, tanjant seksen beş mi büyük? Bunu hiç düşünmeden tanjant seksen beş daha büyük diyebiliriz. Neden? Çünkü tanjant seksen beş birden büyüktür. Sinüs birden büyük olamaz. Dolayısıyla hemen pratik olarak böyle bir cevabı verebiliriz. Geniş açıların trigonometrik oranları sıralarken birinci yapacağımız işlem bunları dar açılar cinsinde ifade etmekte. Dar açılara dönüştürürken işaretleri mutlaka aklımızın bir kenarında durması gerekir. Çünkü pozitif sayılardaki sıralama kurallarının tersi negatif sayılar sıralama kuralı olarak çalışır.
Beşinci bir kural olarak mümkün olduğu kadar bütün ifadeler aynı fonksiyon cinsinden yazılır. Yani hepsi sinüs cinsinden, hepsi kosinüs cinsinden yazmak gibi. Biraz sonra örneklerde göreceğiz. Tanjantı sinüse dönüştürmek mümkün değildir. Ama sinüsü kosinüse dönüştürmek veya kosinüsü sinüse dönüştürmek mümkündür. Örnek sinüs sekiz derece, kosinüs elli altı derece, sinüs yüz kırk yedi derece, kosinüs iki yüz altmış bir derece. A, B, C, D sayılarının küçükten büyüğe doğru sıralaması nedir? Şimdi hepsini sinüs cinsinden yazmak istersek kosinüs elli altı sinüs otuz dört derece eşittir. doksan dereceyi tamamlayan açıların birinin sinüsü diğerinin kosinüsü eşittir. Sinüs yüz kırk yedi derece. yüz kırk yedi dereceyi yüz seksen dereceye tamamlayan açı otuz üç derece. İkinci bölgede sinüs pozitif olduğu için sinüs otuz üç olarak yazarız bunu. Kosinüs iki yüz altmış bir derece. Şimdi bunu önce şöyle yazarız. Sinüs cinsinden yazmak istiyoruz ya. Fonksiyonu değiştireceğiz. Kosinüs iki yüz yetmiş eksi dokuz olarak ifade ederiz. iki yüz yetmiş derece fonksiyon adını değiştirir. Kosinüsü sinüs yapar. Ama üçüncü bölgede bir açı eksi olur. Eksi sinüs dokuz derece. Ha şimdi bir kere en küçük açı D açısıdır. Pardon, en küçük sayı D'dir. Neden D'dir? Çünkü negatif olan tek o var. D en küçüktür. Pozitif sayılar arasında üçü de sinüs cinsine yazıldı. A en küçük, C ortada, B en büyüktür deriz ve problemin çözümünü tamamlamış oluruz. Örnek A sinüs elli beş derece, B sinüs yüz elli beş derece, C sinüs iki yüz elli beş derece, D sinüs üç yüz elli beş derece. Olduğuna göre A, B, C, D'nin sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? Bir kere A birinci bölgede sinüsü pozitif, B ikinci bölgede sinüsü pozitif, C üçüncü bölgede sinüsü negatif, D dördüncü bölgede sinüsü negatif. Dolayısıyla A ve B'nin büyük, C ve D'nin küçük olduğu biliniyor. Şimdi bunları dar açı cinsinden yazalım. Şimdi aklımızda bir kere bunu niye peşine söyledik? Sıralamayı biraz daha somutlaştırmak için.
Sinüs elli beş derece. yüz elli beşi yüz seksene tamamlayan açı yirmi beş derece. Sinüs yirmi beş derece. iki yüz elli beş yüz seksenden kaç eklesek iki yüz elli beş yapar? yetmiş beş eklersek. Yani sinüs yüz seksen artı yetmiş beş. O da eşittir. Eksi sinüs yetmiş beş. Sinüs üç yüz elli beş. üç yüz altmışa tamamlayan açı beş derece. Eksi sinüs beş olarak hemen kısaca yazayım. Birincisi A ve B pozitif. Açı büyüyünce sinüsü büyür. A büyük, B küçüktür. C ve D negatif. D sinüs beş, C sinüs yetmiş beş. Eğer bu açılar öndeki eksi işareti olmasaydı C D'den büyük diyecektik. Çünkü sinüs yetmiş beş daha büyük. Negatif olduğuna göre sıralama ters döner. D C'den büyüktür. O halde hepsini birleştirirsek A B'den büyük, D de C'den büyük. Ha, bu arada karşılaşmayı ne, neyle bitiriyoruz? A ve B pozitif, D ve C negatiftir. Ha, dolayısıyla bu sıralama A B'den büyük, D de C'den büyük. Cevap E şıkkıdır. Örnek A kosinüs yetmiş altı derece, B sinüs on beş derece, C tanjant elli derece, D kotanjant kırk beş derece. Şimdi A'yı sinüs cinsine yazarsak sinüs on dört derecedir. yetmiş altıyı yüz doksana tamamladık. Kotanjant kırk beş birdir. Tanjant elli zaten birden büyüktür. Dolayısıyla C en büyüktür. Çünkü birden büyük. Diğerlerinin hepsi birden büyük değil. D ondan sonra gelir. bir. A ve B birden küçük. A sinüs on dört, B sinüs on beş olduğuna göre B daha büyük, A daha küçüktür deriz ve sıralamayı bitiririz. Alfa dar açı olmak üzere kosinüs alfa küçüktür sinüs alfa sıralamasına göre alfa hangi aralıkta değer alır? Şimdi alfa dar açı ise kosinüs alfa da pozitiftir, sinüs alfa da pozitiftir. Dolayısıyla ikisi de pozitif olduğuna göre her iki tarafta sadeleştirme işlemi şöyle yapabiliriz. Sinüs alfa büyüktür kosinüs alfa. Her iki tarafı kosinüs alfaya böleriz. Niye böleriz? Kosinüs alfa pozitif olduğu için. Sinüs alfa bölü kosinüs alfa büyük birdir.
Dolayısıyla sinüs alfa bölü kosinüs alfa nedir? Tanjant alfadır. Büyük bir. Tanjant alfanın birden büyük olduğu aralık neresidir? kırk beş dereceden büyük olan açıdır. Yani alfa açısı büyüktür kırk beş derecedir. Küçüktür doksan derecedir. Niye doksan derece? Dar açı olduğu için. Buradan çıkaracağımız diğer bir sonuç da şudur. kırk beş dereceden büyük açılarda sinüs kosinüsten daha büyüktür. sıfır ile kırk beş derece arasında kosinüs sinüsten büyüktür diye aklımızda bir kenarda yazabiliriz.